Ay kanka sana çok acil bir şey konuşmam lazım. Ya biliyorsun hep sorular ne olmak istiyorsun, ne olmak istiyorsun falan diye. Ben buna bir türlü karar veremedim abi. Ya şimdi seneye de üniversite falan var. Hani bir karar vereyim, öyle bir bölüme gideyim, sonra bölüm değiştirmek biliyorsun. Dikey geçiş falan çok zor. O yüzden diyorum seninle bu gece bir karar verelim. İkimiz de böyle, hatta senin belli zaten de. Bana bir meslek bulalım abi. Sence bana ne yakışır?
Ben sen böyle kırmızı top üstü falan.
Onu demiyorum gerizekalı. Hani normal meslek olarak ne yakışır?
Astronotluk bence. Yüzüne falan güzel uyar hani böyle. Güzel olursun.
Öyle de kanka şimdi yani. Yalan söylemeyeceğim. Çok güzel bir insan, her şey yakışıyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi ya evle yaşarsa birazcık daha yakın olsa iyi olmaz mı sence de? Hani biliyorsun ben sabahları erken kalkmaktan nefret ederim falan. O yüzden daha iyi olur benim için. O yüzden hani evle yaşarsa daha yakın bir şey düşünüyorum.
Ya öğretmenliğe ne dersin? Güzel olabilir.
Ay vallahi bu saatten sonra hiç ergen tribi çekemem kankacığım.
Doktorluk, bak buldum doktorluk.
Ay biliyor musun? Benim kana böyle görünce midem bulanıyor. Kusuyorum ben. Tiskiniyorum kandan. O yüzden onu da eledik. Aa, aa bak ben buldum. Ay bak bu sefer ben buldum. Gördün mü? Ben buldum. Ah, ilk defa ben buldum. Bence böyle bana vloggerlık, bloggerlık, youtuberlık falan okumam lazım bence benim. Hani bana en çok onlar yakışacak çünkü. Düşünüyorsan yani. Tipime en çok onlar gider bence. Ve zaten internet işlerinden falan da anlıyorum kanka. Ama şöyle bir şey var. Ben hiç YouTuber'lık okulu falan görmedim. Türkiye'de yok mu acaba? Sen gördün mü?
Ben de görmedim.
Bence bu okul sadece yurt dışında var olabilir mi yani?